Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Benim bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün elektrikçiyle konuştum gençler. Çift lambalar çok o spot lambaları elektrikçi ne diyor biliyor musun abi? O çift lambaları çok zarar veriyormuş abi. O yüzden arkadaşlar bugün herkese merhabalar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Evimizde 7 adet çift lamba takamayacağız. Neden biliyor musunuz? O spot lambaları çift renkli, mavi, çok hem de çok ışık veriyor. O lambalardan çok sıcak bozuluyormuş. Hem de gözünü çok zarar veriyormuş. Gözünü kör ediyor abi. Elektrikçi ne demiş biliyor musun? Gözleri kör ediyormuş diyor. O çift lambaları fabrikasından yönetilemiyormuş. Fabrikası bir daha çıkartmayacak. Neden biliyor musun? İnsanın çok kötülük bela getiriyor. Çünkü çok kötülük gözünü kör ediyor beyler. Öyle diyeyim bak. Handiren söyleyeyim bak. Bak bunlar gerçek. Gerçek bak. Handiren söyleyeyim bak. Bu yalan değil bak bu video bak. Handiren de söyleyeyim bak. Ha, haberin olsun sana gençler. Handiren de söyleyeyim. Evet arkadaşlar bugün sizlere yeni video ile karşınızdayız beyler. Arkadaşlar evin içerisinde görmüş olduğunuz gibi insanlar yattıkları, uyudukları duruyor. Evin içi sessiz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün benim gelecekler bile binde bulanıyor ama bilmiyorum artık. Binden bulanıyor. Bir su içeyim ben beyler arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere şimdilik veya da Aydede Elektriğin dışındayım. Arada Aydede Elektrik'te de çekeceğim ama bu videoyu da Aydede Elektrik'te de paylaşacağım. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi o videoyu da görmüş olduğunuz gibi o sport lambasının resmini etiketlerinden etiketliyorum. Arkadaşlar sakın almayın o lambalardan. Çok kötü zarar veriyor. O çünkü mavi ışığını. Elektrikçinin dediğini dinledim. Elektrikçiler de böyle diyorlar bak. Diyorlar ki elektrikçiler mavi çerit lambalardan çeritli gibi sport lambası diyorlar. Sıvı altı spot lambalar çok kötü zarar veriyormuş diyor. Gözünü kör edebilir diyor. Bir gözünü kör eder diyor. Ondan sonra bizim hiçbir zaman dünyayı izleyemezsiniz. Gözün görmez, etmez. Öyle diyeyim diyorum beyler. Abi elim çok kötü felaket. Geçen bu videoda var ya bu kanlı para oynadım. Bu kanlı paradan yüzünden bak oldu. Bir görüyor musun beyler? Gençler evet arkadaşlar elim hala ne türlü iyileşilemedi. Elim çok kötü acıyor, kanıyor, ediyor. Sinirlerim bozdu abi var ya elim artık. Sinir hakimi bozdu. Elim ne türlü iyileşmedi. Arkadaşlar sakın ala kanlı para oynamayın. Bak benim bak çok kötü kolay bela geldi.
Aydet elektriğin içerisinde. Bak Allah cezalandırdı Allah bir yerden. Allah bilmiyorum ama Allah sevmiyor beni hiçbir zaman. Allah hiçbir zaman Allah'dan bilmiyorum da artık hani bu sıralar Allah da sevmiyor. Bir şey mi sevmiyor bilmiyorum ama abi. Hiç fikrim yok Allah beyler arkadaşlar. Abi Allah ben çok korkuyorum. Neden? Elim sakat kalabilir ileride ha. Allah bir daha Allah elim bak böyle durum giderse Allah sakat kalabiliriz beyler ileride. Hastanelerde çok korkuyorum. Kalbim titreyebilir abi. Böyle kalbim nasıl gelebiliyor musun beyler? Kalbim titreyebilir. Bak ondan sonra bir de şeyi titreyebilir. Bir de telefonu tutamam. Allah yardımcı olsun dilerim. Ve telefonunu tutamam, şeyini tutamam. Bak sol elimde bir şey yok beyler. Kanlı parayla ne diyeyim ben bu elini oynamıştım. Evet. Abi artık inşallah bizim başımıza gelmesin beyler. İnşallah Allah zaten ilerisinde sakat kalmayız. Bir sakat göstermez, bir şeyini göstermez abi. Su içeyim de kendime geleyim abi. Arkadaşlar bugün Allah'tan hiçbir şey zararımız yok da bizim elim şu an hissediyor şu an. Abi elimde bir sıkıntı yok. Bak elim şu an hissediyor. Allah inşallah bir sakatlık, bir kazasız ve belasız. İnşallah bu duruma kaza yakalanmayan be abi. İnşallah da bu kazaya duruma yakalanmayız da beyler. Arkadaşlar bugün değişik video çekeceğiz. Bu gece video çekeceğiz. Gece şu an saat 4'ü 40'ı geçiyor. 5'e geliyor şu an. Herkes uyuyor. Emir abinin uykusu gelmeyince de bütün gününü bütün boyunca ayakta. Gençler Aydet Elektrik kapalı. Saat 6.30-7'ye uykum geliyor. Geç vaktimde sonra. 6-7'de uyuyorum ben. Öğlen 4.30 geliyor. Aydet Elektriği'nin öğlen açılışı. Öğlenleyin 4.30 hani okul çıkış saatleri yakalandığımız zamanları okul çıkış saati oluyor ya. Onları yakalandığım o anları Aydet Elektriği o saatlerde açıyorum yani. Öyle diyorum yani. Uykum uzun sürüyor yani. Öyle diyeyim diyorum yani. Abi midem Allah ağrım geriden Allah söyleyeyim sana bu sıralar.
Öf, evet arkadaşlar, salona artık oturma odasına spot lambalardan o çok kötü zarar veriyormuş. Evet arkadaşlar, sizin hani oturma odasında öyle spot lamba kullanıyorsan mavi spot lamba almayın çünkü çok zarar veriyormuş. Elektrikçilerin dediklerini dinledim. Arkadaşlar hangi elektrikçi söyledi biliyor musun? Biz Silivri'ye gittik ya hastaneye, biz ablayı hastaneye götürüp dönüşte bir elektrikçiye, Aydede elektriğe, ben hani o elektrikçiye kablo almaya gelmiştim. O elektrikçi söyledi abi. O elektrikçi bir sürü lamba sistem takıyor ya. Elektrikçiler her şeyi biliyor beyler. Hani hastaneden geldik ya. Dedi bizi hani yukarıda kent pasajının oraya bıraktı. Kent pasajının içine giriyorsunuz ya beyler. Esenkent'ten çıkışından sonra o elektrikçi belirtmiş. O elektrikçi doğru söylemiş. O da elektrikçi yalan söylememiş abi. Abi o elektrikçiler bence de doğru doğru anlıyorlardı o işlerden abi. Kesin yani Handrende bak onlar gerçek. Onlar yalan değil bak söyleyeyim sana. Bak bunların elektrikçilerin söylediklerinin hepsinde gerçek çünkü. Neden biliyor musun? Elektrikçi bir sürü lamba takıyor çünkü. Bak o lambaların modellerini de fabrikasından yönetmiyorlar artık. Öyle diyeyim artık yani. Ve gözünü kör ediyor, gözünü çok zarar veriyor. Mavi çok ışık veriyor. O lambalar da çabuk bozuluyor. Ve fabrikasından artık bir daha artık o modelinden çıkarmıyorlar artık abi. O modelinden çıkarmayacaklar. Abi o fabrikasından o lambayı hiçbir zaman çıkarmayacaklar. Fabrikasından çıkarıyorlarsa evlere almasınlar. İş yerleri alsın. İş yerinin al, yani iş yerinde ama yani öyle de diyelim bak bunun bilgili iş yeri hep devamlı kalmıyorlar abi. İş yeri başka abi. İş yeri başka diyelim abi yani. İş yerinde hep devamında orada 24 saat boyunca yatmıyorlar. İş yerini kapatıp eve gidiyorlar abi. İş yerinde olsun. Evlerinde sıkıntılı abi. Evlerinde insanlar yaşıyorlar. Bir de bir mavi ışık olduğun zaman, bir beyazlık olduğun zaman bir kötü ediyor, bir kör ediyor. Lambalar bozuluyor. Ve şeyli oluyor yani. Kör ediyor. Daha sonra şey gözünü bozuyor abi. Gözünü kör ediyor. Bunlar gerçek gençler bak söyleyeyim sana. Yorumlarda da at yani yorumlarda da yazıyor musunuz? Ne diyor musunuz yorumlara? Hangisini yoruma belirtebiliyorsunuz da o yoruma yaz beylet. Evet arkadaşlar mutfak kalabalık oldukça yüzüm görünmüyor şu an. Sadece bak oturma odasının lambası yanıyor beyler.
Arkadaşlar ben bugün şu anda kaydı kapatayım. Bu kaydı kapattığım zaman bir lavaboya gideyim mi, kendime geleyim. Lavaboda kendime geleyim. Lavaboda da kusayım mı edeyim mi ne bileyim artık. İşte bir şey mi diyorum artık, bir şey de demiyorsam artık hiç fikrim yok yani. Arkadaşlar bugün şimdilik bugün şu anda görmüş olduğunuz gibi ay çok iyi değilim abi, öyle diyeyim Allah. Abi ben bu kaydı kapatayım. Biraz bir kendime geleyim. Bir ondan sonra ben videoyu kaydı ben yine de tekrardan başlatacağım. Lavaboya gideceğim. Lavabodan çıktığım zaman kaydı tekrardan girip başka şeylere bilgileri verebiliriz seninle. Evet arkadaşlar, ben kaydı kapatıyorum. Kaydı kapatıp ondan sonra kapattığım zaman artık yeni yerden geleceğim. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Kamera kapanmıyor. Bir dakika abi, bir dakika. Kapatmam lazım. Evet abi, lavabodan çıktım. Yani kaydı yine girdim. Arkadaşlar bu televizyonun arkasına yeni bir tane lamba aldım. Onun yerine. Hani spot lamba alacaktık ya beyler arkadaşlar. O zarar verdiği için onun yerine yeni bir güzel bir lamba aldım abi televizyonuna. Aydet Elektrik'te var. Abi bu televizyona ilk defa bu televizyonun LED uygulayacağım. Bir de bir yine de tekrardan şerit LED lamba uygulamasını yapacağım abi bu televizyona. Hanımefendi öyle diyeyim beyler arkadaşlar. Öyle de bir televizyonumuzu böyle lamba gelirse onun videoları, Emir'in videoları çok fazlası gelecek. Birikecek öyle diyeyim beyler. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu 2 senede kullandığımız televizyon, bunun Aydet Elektriği'nin YouTube kanalımızın bu televizyonun tanıtım videosu var beyler. Bu televizyonun videosunu bunu bulabilmek kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Öyle deyin diyorum beyler arkadaşlar. Hanımefendi de öyle diyeyim arkadaşlar. Şimdilik yani bu öncelikle hani ben bunu lambayı genellikle hani kenarlarından yavaş yavaş yani ben bunu döşemeye başlayacağım yani kenarlarından ala başlayacağım yani döşemeye, öyle diyeyim yani arkadaşlar. Allah buradan Allah televizyonun bir sökebiliyor muyum diye anneme bir şey vermeye çalışmıştım arkadaşlar yani. O televizyon zor takıldığı için o televizyonu sökemeyeceğiz abi.
Kenarlarından döşeyeceğiz. Kenarlarından bir de döşemeye başlayacağız. Televizyonun işlemi, lamba işlemini daha sonra da yani arkadaşlar bir de aydınlatması, bir de gece lambası da tamamlanmış olacak abi. Ondan sonra tamamlanmış olacak. Burayı da abi bu işi vazgeçelim abi. O spot lambaların yanına başka lamba alsaydık zarar vermişti bizimle. Allah bizim o başımıza berar getirmişti. Ondan sonra bize gözümüzü kör etmişti beyler. Öyle diyeyim arkadaşlar. Handirendi söyleyeyim. Evet, bütün günü kren kullandığım sürede beyler arkadaşlar. O kreni buraya da koymam lazım abi. Öyle diyeyim. Evet. Burada görmüş olduğunuz gibi fındık. Annemle bir arada sırada bir fındık bir şeyler yiyoruz abi. Handirendi. Öyle söyleyeyim yani. Burada takılıyoruz. Annemle burada oturuyoruz. Biz burada ondan sonra da yani beyler arkadaşlar fındık yemeye başlıyoruz. Burada da kurabiye var abi. Burada görmüş olduğunuz gibi yani. Evet Allah, kurabiyeler de bayağılık oldukça güzel abi. Bayağılık lezzetli beyler. Bayağılık oldukça iyi. Yani. Ay biraz iyiyim ama beyler arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben artık yavaş yavaş Ayde Elektriğe geçeceğim. Seninle söz verdik bu belgesel videolarımızın artık sizler de benim de ben de artık almayı düşünmüyorum. Ben de artık taktırmayı planlamayacağım o spot lambaların nedeniyle çift çalışan. Sizler de taktırmayın. Bu videoyu Emir'i videolarımızı da bu videoyu takip ediyorsan bu videoyu da takip edildiğin zaman şu ileri dediğin zaman evet de sizler de o çift renkli lambalardan taktırmayın. Çünkü elektrikçi doğru söylemiş. Sizler elektrikçi söylemeyebilir de elektrikçinin haberi ben aldım abi. Ondan sonra sizler de takipçilerimizi de belirtmeye çalışıyoruz. Ondan sonra takipçilerinizi belirttikten sonra söylemiş oluyoruz abi. Bu takipçileri belirtmeye başladıktan sonra bu videoyu izledikten sonra beyler takipçilerine haber veriyorum. Ondan sonra bir de takipçilerini YouTube'u takipçilerine haber verdikten sonra onların da böylece yani ondan sonra bu gerçekle sanıyorsan lamba o çift lambalardan taktırmayın abi. Elektrikçiler de doğru söylemişler. Bana haberini ondan da aldım ve fabrikasından da yönetilemiyormuş. Öyle diyeyim söyleyeyim sana gençler arkadaşlar.
Ne fabrikasından yönetmiyor ne lambalardan bozuluyor, gözünün sıçıyor ve içine kör ediyor abi. O maviler ışıklar çok verdiği için kör ediyor, bozuluyor ve çok bozuyor ve sıçıyor ve kör ediyor abi. Ve kör ediyor ve körlük olduğu zaman dünyayı göremiyorsunuz. Dünyanın görüntüsü senin gidiyor, senin de gitmiş oluyor. O yüzden almayın ha bak. Allah Allah. Emir'i de sözünü dinleyin. Elektrikçi hangi bir vermişse elektrikçilerin sözünü birisinden biri de dinleyeceksin. Emir'i de sözünü dinleyeceksiniz. Elektrikçilerin de sözünü dinleyeceksiniz beyler. <coughs> Elektrikçilerin de ve Emir abilerin de sözünü de beyler. Arkadaşlar, evet, kanalımıza abone olursanız faydalı olacaksınız. Yeni bir videolarda görüşmek dileriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bak kaplan kedisi. Bak kaçmayı yeri yer arıyor beyler. Kaplan kedisi şurada mı noktada bir yerde beyler. Geliyor mu? Avala benden korkuyor abi. Bak terk etti benden. Bak uzaklaştı gitti kaplan kedisi. Artık bu kaplan kedisi. Bak kaplan kedisi buraya gelmiş. Bak camdan bakmaya gelmiş. Bak cama gelmiş. Bak görüyor musunuz? Bak cama bakmaya gelmiş. Abi bak fazla uzatmıyorum. Kaydı kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Aydede Elektrik'te YouTube Eser kanalımıza kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Abi ne oluyor ya? Kaplan kedisi hareket mi yapıyor? Bana saldırmaya mı kalkacak? Psst, Casper? Ne oldu? Allah abi kaplan kedisi bana sinirli beyler. Uzak duracağım hala onlardan gitmeyeceğim. O uzak duracak, o benden uzak duracak çünkü korkuyor çünkü beyler. Korkuyor çünkü öyle diyeyim beyler. Abi kapatıyorum videoyu. Hepimize görüşmek üzere. Valla kedi saldırsaydı ben öyle şey olursa ben kayda girerim merak etmeyin. Sizi de kendinizi de işinize bakın beyler. Arkadaşlar kendinize bakın. Aydede Elektriğe geçiyorum yavaş yavaş. O kedi de inşallah beni de takip etmez. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet, kaplan kedisi aynı yerde duruyor. Orada beyler. Arkadaşlar bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne? Bay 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 bay.